Herkese iyi pazarlar. Ee, pazar günü <laughs> sabah kahvaltısında hepimiz Fenerbahçe'nin yeni bir transfer yaptığını öğrendik. Ee, Yavuz Sabuncuoğlu haberi, Yavuz Sabuncuoğlu haberi demek resmi <laughs> haber niteliği taşır. Ee, oyuncuyu duyar duymaz merak ettim nasıl bir oyuncu diye baktım. Ee, yani çok geniş veri yok ama olan verilerin hepsine baktım. üç dört tane e, video seyrettim. E, maçına baktım. Oyuncu ile ilgili ilk izlenimim yönlü bir oyuncu olması. Yani çok mevkide kullanılmaya müsait bir oyuncu olması. Ee, tabii önce oyuncu ile ilgili genel bilgileri vermedim ama on-, onları vereyim. Onları zaten görmüşsünüz. İşte yirmi dört yaşında Hırvatistan Ligi'nde oynuyor. Hırvatistan Ligi'nin dışına çıkmamış. O birazcık e, soru işareti. Yani bir yere gidip gelmemiş. E, şey, hani Hırvatistan milli takımı görmemiş. Alt yaş gruplarını görmedim ama A milli takımda oynamamış Hırvatistan'ın. Şey, Hırvatistan milli takımı. Bunlar soru işaretli kısımlar. Bunları da söylemiş olayım genel olarak. Siz zaten bu bilgi, bilgileri görürsünüz. Sizin göremeyeceğiniz konularla ilgili daha çok bilgi vermeyi e, tercih edeceğim. Oyuncu, oyuncu özelliklerinden bahsedeceğim. Dediğim gibi oyuncu ile ilgili ilk gözüme çarpan şey yönlü bir oyuncu. Yani her şeyi e, ortalama yapan bir oyuncu. E, ayağı temiz, şutları iyi, alveri var. Tempo konusunda fena değil. Yani her şeyden e, ortalama olan bir oyuncu. Bu tip oyuncuları severim ben. Yani her şeyi e, belli bir seviyede yapan oyuncular benim için ideal. Yani belli bir seviye atletizm, belli bir seviye ayak e, kalitesi, ilk dokunuş kalitesi, işte tempo, dayanıklılık, e, şut. Bunların hepsini belli bir ortalama yapan bir oyuncu. İlk bu e, özelliği e, dikkatimi çekti. Mevki gelecek olursak da hangi mevkilerde oynuyor? sekiz numarada e, oynayabilir. Oynama özellikleri var. on numarada oynayabilir. Sağ kanat forvette oynayabilir. Bu üç, bu üçünü de gördüm. Yani bu üç mevkinin, yani hem maç içerisinde bu üç mevkinin görevlerini yapacak şekilde de gördüm. Hem de e, o mevkilerde oynadığını da gördüm. Bu kıymetli bir şey. Yani çok mevkide e, oynayacak olması. Çünkü sakatlıklar olduğunda e, Avrupa'yı düşündüğümüzde çok fazla maç oynayacak Fenerbahçe. E, birçok oyuncunun yerini doldurabilir. Yani Fred'in yerini alabilir, Szymański'nin yerini alabilir, sağ kanat forvette Kerem Aktürkoğlu gelecek, onun yerini alabilir. Ama onun yerini alabilir derken aslında burada şöyle bir durum var. Hiçbirinden daha iyi oyuncu değil ama hepsinin mevkisinde oynayabilir. İyi bir yedek oyuncu alıyoruz aslında. Ben böyle bakmak lazım. Yani e, gelen eleştirileri de görüyorum oyuncuyla ilgili. İşte bu kadar bekledik. Büyük isimler geçti. Gidiyoruz işte e, Jankovic'i alıyoruz Hırvatistan Ligi'nden. E, böyle bakmamak lazım. Bu oyuncuyu yedek oyuncu olarak düşünün. Yani birçok mevki yedekleyecek bir yedek oyuncu. Birçok e, özelliği de ort- yani birçok oyuncu olması gereken özelliği de ortalama yapan bir oyuncu. O yüzden katkı vereceğini düşünüyorum. Bir de Aslında temel görüşüm şu. Bu oyuncunun alınmasının e, temel amacı, yani e, sağ kanat forvet oynayabiliyor. Skora katkı yapabilir. Şutları çok iyi. En çok gördüğüm şey e, mesafe tanımaksızın şut. Yani çekip, yani sol kanat forvetten giderken birden içeri kıvrılıp uzak köşeye şutları e, gayet başarılı. Büyük ihtimalle biz Kerem Aktürkoğlu ile anlaştık ama sanırım Benfica bize şunu söyledi. Playoff'lar bitmeden, Şampiyonlar Ligi'ne kalıp kalmayacağımız belli olmadan biz Kerem'i e, vermeyi düşünmüyoruz. Son olarak böyle bir bilgi geldi herhalde yönetime. Onlar da böyle bir oyuncuya, yani bir, birkaç mevki yedeklesin. Ee, sağ kanat forvet e, şeyde Benfica karşına, karşısına böyle bir oyuncuyla çıkabilelim e, diye düşündüler. Yani Kerem gelene kadar Kerem'in bölgesini e, dolduracak bir oyuncu. Aynı zamanda aynı zamanda demin dediğim gibi sekiz numarayı da, yani Fred'i de yedekleyebilir. Ama Fred'i yedeklerken şöyle bir durum var. Oyuncuyla ilgili şunu söyleyeyim. Defansif anlamda çok kuvvetli görmedim. Fred'i e, yedeklediğinde o altı numaranın kim olacağı Amrabat'la kesinlikle olmaz mesela. Daha tempolu bir oyuncu. Daha kesici bir oyuncunun yanındaki bir sekiz numara olarak hayal edin. E, aynı zamanda Szymański yedekleyecek. on numara yedekleyecek. E, verimli bir oyuncu. Yani verim alın, alınabilecek bir oyuncu. Sadece verilen para eğer beş altı milyon değil de üç dört milyon civarısı olabilir. beşin üzerine e, çıkılacak bir oyuncu dediğim gibi Hırvatistan milli takımı yapmamış. E, Hırvatistan dışına çıkmamış. Yani buna şey olur, buna itirazım olur ama oyuncunun transferine demin söylemiş olduğum sebeplerden her şeyi ortalama yapabildiği, birkaç mevkide, üç mevkide birden oynayabildiği için katkı vereceğini düşünüyorum yani. Kadro derinliği, yani kadro kalitesi başka bir bağlam, kadro derinliği başka bir bağlam. Bu kadro derinliği sağlayacak bir oyuncu. O yüzden olumlu bakıyorum. Tabii oyuncu gelip buraya alışması lazım, oynaması lazım ama dediğim gibi bence birinci faktör Kerem gelene kadar Kerem'in mevkisini idare etmek. Ee, ikinci faktör çok mevkide oynaması. Bu iki sebepten dolayı alındığını düşünüyorum. Ee, oyuncunun özellikleri demin söylediğim gibi, yani her şeyi belli bir ortalama yapıyor. Şutu var. Belli bir dayanıklılığı var. Ee, yani atletizm çok yukarı değil ama kötü değil. Defansif özellik hariç, yani görebildiğim kadarıyla zaten üç dört tane maça bakabildim. Ee, diğer konular e, sınıfı geçecek şekilde katkı vereceğini düşünüyorum ben. Olumlu yani, ben mesela yeşil tık atıyorum bu e, transfere. Sadece dediğim gibi bonservis eğer dördü geçmiyorsa, yani dört küsür, dört buçuk da olur. dört buçuğa kadar olur ama yukarısı biraz fazla olur diye düşünüyorum. Hayırlı olsun. Umarım e, bazen böyle işte isimsiz, e, işte Elif gibi. Szymański geldiğinde de çok fazla. Gerçi Szymański Feyenoord'da falan oynadı ama yani belli oyuncular var. Gelip sessiz sedasız gelip çok fazla katkı e, sunuyorlar. Bu da öyle olur umarım ki ben umutsuz değilim. Demin saymış olduğum çok yönlü bir oyuncu olması, e, Bir takım oyuncu özelliklerinin e, bir arada bulunması hasebiyle hayırlı olsun. Beklediğimizden daha fazla verim alalım. Ama artık e, Bissouma seviyesinde orta sahalar, e, Brahim Diaz seviyesinde kanat forvetleri, Asensio meselesi sağ kanada gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani İrfan Can ne kadar katkı verir? İrfan Can'dan, işte Cengiz'den, Oğuz'dan o mevkide, yani sağ kanat forvette e, Oğuz o mevkinin kuracağımız sistemde şey değil, daha çok sağ kanat forvetteki kişinin daha çok hazırlayıcı, top tutucu kişi. Yani sol kanat forvetteki daha çok bitirici, e, forvet destekleyici. Sağ kanat forvettekinin de hazırlayıcı kişi olması hasebiyle Cenk şey e, orada daha ziyade İrfan Can olacak. İrfan Can da şey çok e, maçta şey vermedi ama ben İrfan Can'dan her zaman istifade, istifade ederiz diye düşünüyorum. Yani özet geçmek gerekirse Asensio'yu bekliyoruz. Asensio kalibresinde bir e, sağ kanat forvet, e, sol kanat forvette Kerem veya Kerem seviyesinde bir oyuncuyu e, alınmasını bekliyoruz. Orta sahaya iki hamle bence hem Bissouma hem de e, bir oyuncu daha e, bekliyoruz. Kaleci bekliyoruz. Bu hamleler yapılır. Bu oyuncuyu da kadro derinliği sağlayacak oyuncu olarak görün. Umarım faydalı olur. Herkese iyi pazarlar.